Konumuz ülkemizde ve dünyada artık zararları çok bilinen ve trafik kazalarından bile kat kat fazla can alan bir bağımlılıkla ilgili. Evet, sigaradan söz ediyoruz. Stüdyomuzda Mustafa Koçak ve Uğur Kurt var. Sayın Koçak bize önce sigarayı nasıl bırakabileceğimizi anlatacak. Sigaranın zararlarından da konuşacağız. Hoş geldiniz efendim. Efendim, nasıl oluyor mesela?
Ben günde 2 paket civarında içiyordum. 22 yıl 4 ay 10 gün boyunca sigara kullandım ve tiryakiliğimi bu kür sayesinde hala inanamıyorum nasıl bıraktığıma dahi. 17 ay önce bıraktım ve insanlar beni bırakmadılar. Böyle işte beni yönlendirdiler. İlla bize de anlat, bize de söyle. Ben insanlara yolda sigara içen kişileri görüp çevirdim. Bakın ben bıraktım, siz de bırakabilirsiniz. Çünkü sigara içenlerin gözünün önünde bir perde var. Sigaranın gerçek yüzünü göremiyorlar. Ben sigaranın gerçek yüzünü gördüm. Şimdi insanlara hem sigaranın gerçek yüzünü anlatıyorum hem de sigarayı 7 günde nasıl bırakabileceklerini anlatarak bırakmalarını sağlıyoruz. Böyle bir merkez kurduk. Tamamen doğal, bitkisel bir kür zaten. Hiçbir yan etkisi yok. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan izinli. 7 gün boyunca kullanmaları sigara içme isteklerini öldürüyor. Bu kür Uşak'ta üretiliyor. Türk malı en önemli özelliklerinden bir tanesi. İçinde nikotin barındırmıyor. Yani herhangi bir bağımlılık yapacak bir özelliğe de sahip değil. Siz de isterseniz tekrar bir şey yapabilirsiniz.
Şöyle bir koklayayım ben, nedir ne var diye.
Bu evet.
Evet.
İçinde meyan kökü, defne, tabii karanfil ağırlıklı.
Bitkisel, karanfil ağırlıklı bir koku var içinde.
Defne, nane, polen, karanfil, karabaş otu, çöven otu, çörek otu tarzında. Her biri vücuda farklı faydaları olan fakat hepsi bir araya geldiğinde de sigarayı bıraktıran ve sigara içme isteğini öldüren bir kür. Bunu biz üretmiyoruz, distribütörlüğünü yapıyoruz. Üreten firma Uşak'ta.
Evet.
Buna bir emekli bir binbaşı bulmuş. Şu anda 14 Ağustos'ta rahmetli oldu. Onu da buradan Allah rahmet demek istiyorum. Kür şu ana kadar biz 5000 kişiye sigarayı bıraktırdık bu kür sayesinde.
Yani çok içmiş olarak.
İşin açıkçası sigaranın gerçek yüzünü ben sigarayı bıraktıktan sonra görebildim. Çünkü sigara içerken insanın dediğim gibi gözünün önünde bir perde var. Yani görmek istemiyor. Üzerinde de yazıyor. Fotoğraflar da var. Arkadaki fotoğraflarda zaten her şeyi anlatıyor.
Evet, sigaraların üzerine de konuyor artık, evet.
Tabii. Fakat biz içimizi göremiyoruz. Göremediğimizden dolayı da içmeye devam ediyoruz. Anca böyle bir doktora gittiğimiz doktor bizim filmimizi çektirdi veya böyle bir hastalıkla yüz yüze kalınca can havliyle bir an önce sigarayı bırakmak için sağa sola saldırıyoruz. Fakat o iş işten geçmiş oluyor maalesef. Şöyle bir bilgi var. Sigarayı bırakınca hiç sigara içmeyen birisinin vücuduna geri o kazanabilmek için o özelliği yaklaşık olarak tiryakilik yaşınızın yarısı kadar bir zaman geçmesi gerekiyor. Vücuttan tamamen o işte antioksidan atımız 5 sene geçmesi gerekiyor en azından ki vücudunuzdan o nikotin ve
Yani 10 yıl içtiyseniz 5 senede ancak.